Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok eğlenceli bir o kadar da lezzetli bir video ile karşınızdayım. Çok güzel. Ustam şifa mı yapıyorsun? Oo, içinde kemik kalmış, onu da bir alıverdi, gördünüz mü? Oo, mükemmeldi o. Tertemiz, tertemiz, mis gibi. Bak bak. Bunu yemek isteyenler yorumlarda buluşsun. Arkadaşlar anlayacağınız üzere bugün Asya, Hindistan, oraların lezzetlerine bakacağız. Oraların sofralarını inceleyeceğiz. Ben bayılıyorum. Sizin de bayıldığınızı düşündüğüm için bu videolara bakacağız bugün. Ne yaptın abi oraya? Abi çok kirletmişsiniz etrafı bak. Allah'tan hijyenikler. Görüyor musun? Temiz. Oha. O kadar temizlenen bir yer görmemişler ki hayretle izliyorlar ama. Bak bak nasıl inceliyorlar. Oğlum burayı niye yıkıyor la bunlar falan olmuş olabilirler belki. Geldi geldi, yemek geldi. Bak bak adam işçi koyayım. Bak bütün terleri bunun içinde şu an muhtemelen. Bütün emeğini vermiş adam o yemeğe, anladın mı? Bunu yemeyen düşünsün. Dök abim. Ne o? Çamur. Evet, çamur suyu. Güzel, lezzetlidir. Bu ne işe yarıyor acaba? Hani ayağım pislenmesin diye mi koymuş yoksa? <laughs> Çok garip ya. Çok mistik videolar ya. Hiç anlayamıyorum. Ustam şifa mı hazırlıyorsun? Ustam koy ustam. Ne o, yaprak mı? Bak bak adamların tabaklarına bak. O çok oldu ama o porsiyon biraz fazla oldu hocam. Doyuyorlar mı lan onunla? Abi şuranın haline falan. Bu videoları izlerken vallahi midem bulanıyor ya. Of. <laughs> Birisi yorumlara ne yazmış? <laughs> Hamileler izlemesin, canı çeker. <laughs> Arkadaşlar hamileler izlemesin, vallahi canı bana çeker bir anda. Koy abim, ekmek de koy. <laughs> Bir tanesini attı, gördün mü? Bak bak şimdi bu koydu buraya, bunu koydu. Arkadaki adam ekmek koydu içine, bu fazla oldu ya. <laughs> Aldı geri attı. Bu kadar da değil. <laughs> Azıcık bir para alıyoruz zaten. Tertemiz ortalık ya. Vallahi canım çekti arkadaşlar. Şunu bak bak adam fazla aldı. Abi mesela ben bu insanları anlamıyorum. Oğlum kaşıkla al içine koy. Al içine koy. Bu kadar zor olmamalı, anladın mı? Şunu yapınca her yer pisleniyor. Yarısı yere dökülüyor. Ya bunlar bilerek pis olmak istiyor oğlum. Bu çok basit mantık ya. Hiç dünya ile iletişimi olmayan bir kabile bile bilir ya bunu, anlar yani. Eliyle alır bir şeyin içine koyar falan böyle u u u diye yani. Bunlar bilerek yapıyor oğlum sanki ya. Kolkata Famous Club Koçari. Koçari'ymiş. Geçelim. Aha aynı abimiz. Bu arada bu abi çok ünlü arkadaşlar TikTok'ta falan. Şu ayaklar <laughs> bak, ayağını örttü gördün mü? O niye acaba la? Bilenler var mı? O ayağını niye örtüyor acaba? Bak. Bak yarısı şunun içine girdi. Gördün mü onu bak. Bak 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 şimdi bak. <laughs> Neden amına koyayım ya?
Ne? Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Allah'ım yarabbim sana şükürler olsun. Oğlum bu ne? Ustam şifa mı ustam? Şaka deme bu. Allah da senin belanı. Püh. Püh senin. Ya yok artık ya. Oğlum bu şakadır değil mi ya? Dalga geçiyorlar değil mi o? Arkadaşlar dalga geçiyorlar. Arkadaşlar bakın Afrika kabilesinden insanlar bile adamlarla dalga geçiyor ya. Bak Hindistan'dakilerle dalga geçiyorlar. Bunu yiyen varsa ben onun ta... Aa, tamam şaka oğlum şaka, sümük mümük attı. Tamam şaka, komik ya. <laughs> Bir an gerçek diye çok korktum. Abi kusura bakma sövdüm sana da ama yani. Aha bu abiyi biliyorum. Yapma. O dili değdirme ona. Allah aşkına değdirme. Tamam değdirmedi. Bu abi 1980'lerden kaçmış gelmiş buraya. Zaman makinesine atlamış gelmiş arkadaşlar. Ne koydu? Süt koydu. Bu ne? Şu yanda bir şey var ya, mikrofon gibi bir, o yakışıklı güvenlik itemi mi o, ne o? Nay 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 nay. Bu ne oğlum bu? Gerçekten anlamadım ya onu. Cool olmak için mi yapmış onu? Bu abi değişik bir çay süt gibi bir şey yapıyor arkadaşlar. Keşfetime çok çıkıyor, izliyorum da ama ne olduğunu bir türlü anlayamadım. Bilenler yorumlarda buluşalım. Ay ustam. Ustam. Ustam protein mi bu? Mükemmel. Bunları yedin mi 10 gram protein aldın. Spordan sonra iyi gider arkadaşlar. Noodle soslarını koyup arkadaşlar <laughs> içecek yaptı şu an. <laughs> Abi çok garipler ya. Gerçekten çok garipler. Aa bunu bilen var mı? Bunu bilen var mı arkadaşlar? Ben bunu çok izliyorum. Arkadaki şarkı çok duygusaldı, gerçekten dayanamadım. Geçiyorum. Oh ustam. Koy ustam, patates kızartması mı yapıyorsun? Ananı satayım, o ne lan? O neydi oğlum? Suriye cipsi olabilir herhalde. Benim de öyle bir videom vardı. Oy şifalı ustama geri geldik arkadaşlar. Bak bak. <laughs> Aa, o neydi? Bu ne oğlum? Lan bu ne lan? Bu neymiş lan? Bak bak. <laughs> Adamın üçüncü gözü çıkmış. Üçüncü gözle bakıyor orada. Abi bu adamın yaptığı yemek nasıl lezzetli olabilir ki ya? Ne oğlum bu, ne yapıyor? Hamur yoğuruyor ya. Oyuncak hamur oğlum bu. Ne oldu şimdi o?
Allah'ım yolumu düşürme ya Rabbim ya. Vallahi billahi bak. Müzik çok anlamlı vallahi var ya. Dayanamıyorum, dayanamıyorum. Aha geldi mükemmel çorbamız arkadaşlar. Şimdi bu Hintli arkadaşların yemek kültürleri bence şöyle arkadaşlar. Ne bulduysan koy, bir tadı olsun hani, anladın mı? Bir lezzeti olur belki kafasıyla her şeyi içine koyuyorlar. Aa burada nohut varmış. Aa burada şey varmış, yeşillik var, at. Varsa onu da at. Nohut varsa onu da koy falan. Bak oğlum bir de sıra falan olmuşlar lan. Oğlum bayağı sıra falan oluyorlar. Bunlar muhtemelen videoları görüp bir de şey yapıyorlar ya. Abi bu ustanın eli çok lezzetliymiş, gidek mi ya? <laughs> Oğlum Türkiye'de böyle bir yer olsa kapatırlar a**. Abi atmayacaksın mı o ekmeğin birini arkaya? Koy koy ya maşallah. Bu abiyi çok izledik. Değiştirelim.
और मैं कुपर डॉक्टर हूँ।
गोलगप्पे खिला के इलाज कर रहे हो आप?
हाँ।
Gördünüz mü? En başı görmeyenler, kaçıranlar için tekrar alıyorum.
और मैं
Abi bir de yanda kaşık var, anladın mı? Yani kaşık da içinde yani, yanında. Olmasa yokluktan diyeceğim ya. Olmasa fakirlikten diyeceğim ya. Abi niye böylesiniz ya? Abi niye böylesin? Kusacağım vallahi, az kaldı kusacağım. Oh. Ustam şifa mı ustam?
Minute में छाले और पेट की gas 20 minute में आपके सामने दे दूंगा।
Koldaki kılların arasındaki pisliklerde mi şifası ustam?
लेडीज चक्कर खा के गिर जाती, चक्कर आएगा गर्भवती
चक्कर
Tükür bir de ustam içine.
उन्हें तो टोटल बंद कर दो।
Bak şu arkadaki kadın çok lezzetli bir şey yiyeceğim diye sıra bekliyor. Bak görüyor musun? Bakışlara bak. Acıkmış ya onu görüp.
बिल्कुल लाल पानी, मतलब ऊपर तक मिर्ची दिख रही है इसमें।
Oğlum bir gün yanlışlıkla yersem diye çok korkuyorum ya. Ustam geldik ustam. Bak diğer ustalar birazcık pis çalışıyordu. Sen temiz çalışıyor gibisin ustam. Hadi bakalım. Kol bacak olmasın ne olur. Düzgünce yemeğini yap. Şu an her şey güzel gidiyor. Bak oradan kaşıkla alıyor, kaşıkla koyuyor. Gördün mü? Böyle böyle dökmüyor. Her şey şu an güzel gidiyor. İlla o kolu bacağı sokacak içine, anladın mı? İlla sokacak onu içine. Bir uzvu girecek o yemeğin içine yani, olmuyor yoksa. Bunlar bir de çok TikTok falan izliyor. Böyle dalga geçildiğini görmüyorlar mı acaba? Ya da bu Hindistan'ın bir kesimi mi arkadaşlar? Gerçekten Hindistan'da böyle lüks restoran falan böyle var mıdır acaba? Vardır gibi bence yani. Düşünsenize lüks restoranın Hindistan'da arkasında çalışan abi bu. Yemekleri böyle hazırlıyor, sana güzel bir tabakta getiriyorlar falan. Ne oldu şimdi bu? Pişi mi yaptın? Lezzetlidir ya. Arkadaşlar ben bunu yerim diyen yorumlara <laughs> yazsın. Vallahi ağzım sulandı ha. Oh bak bak çıkarttı da. Vallahi mis gibi. Geçtim.
Çok yanlış anladım. Açar açmaz çok yanlış anladım Allah'ım. Oğlum şu elini bir yere sokuyor sandım vallahi billahi. Abim ne yapacaksın bize bugün o mis gibi lezzetli ellerinle? Çok güzel. Tatlı mı o? Sigara böreği mi yapıyorsun? Tertemiz. <coughs> Oğlum Allah çarptı. Tertemiz dedim vallahi bir an devamını getiremedim cümlenin. Arkadaşlar bu videoyu çok uzun tutamayacağım maalesef. Bir 5-10 dakika daha izlersem kusacağım ya. Ustam şifa mı ustam bu? Bakalım ileriye bakalım. Kızartıyor musun bir de onları? Kızart bakayım. Oh. Oğlum niye sürekli arkadan biri gülüyor ya? Yeter gülme ya. Çıkart abim bir de onları. Vallahi şifa oldu ya. Bunu yiyen 10 yıl daha ömrün uzar yani. Şu Hindistan'da yaşasam var ya ne keyif kalır ne tasa.
Hoje vamos visitar uma das fábricas de suco de caju na Índia.
Ustam! Ustam parmak arası nasırların tadı da geliyor mu ustam?
Logo de cara dá para se notar que eles prezam pela higiene no local de
Kanım dondu koyayım ya. Abi gerçekten yapıyorlar bunu oğlum, farkında mısınız şu an?
certo. Depois que eles tiram do caminhão, se empurra com o pé até o moedor, onde não tem perigo nenhum para
Ustam şifası tırnağının arasındaki pislikler mi ustam?
e enchem com o delicioso suco e colocam no barro do pantano feitos à mão.
Oo onu da dik kafaya. Oh oh. Elma suyu arkadaşlar.
Seu Zé veio ajudar também.
Hindistan'a yolunuz düşerse elma suyu içenin.
Amarrando gororobas tudo em cima.
Evet abim. Bak gördünüz mü? Bak bak bak. Her şeyi atmışlar. Her şey var burada. Bak şimdi burada bir tane kırmızı biber, burada yeşil biber görüyorum. İçinde böyle et tavukumsu belki bir şey olabilir. Sanmıyorum. Onu çok kullanmıyorlar et tavuk. <laughs> Ekmekleri böyle tiftiklemiş olabilirler. Bulamaç. Patates var bak şu patates. Ondan sonra muhtemelen soğan falan filan var. Şunlar ne bilmiyorum. Solucan molucan her şeyi koymuşlar. Oo suyunu da alıyorlar.
Hoje, filé de urubu com restos de ratazana.
Oğlum şifası suyunda.
Ele já chega na sua limousine carregando nossas iguarias.
Aa tavukmuş lan. Tamam tavuk kullanıyorlarmış oğlum, manyak mısınız? O kadar da değil.
Garcimento.
Yap abim.
Larga no balde que batizou a rainha Elizabeth e pode começar a temperar.
Oh karıştır. Arkadaşlar her şey şu an çok temiz gidiyor.
Entra com um pouco de micose, fermento, terra de oferenda, pólvora para
Sıkıntı yok. Bunu biz de yapıyoruz. Baharatları atıyor tavuğun üstüne. Oğlum çok fazla baharat kullanıyorlar ya. Bir de Hindistanlarda şöyle bir şey var. Aşırı baharat kullanıyorlar. Yemeğe gözükmeyecek şekilde baharat dolduruyorlar. Oğlum bunlar nasıl midesi yanmıyor la?
curiosos, um pouco de viária, malária, catarro, pó e pedra.
Biz de severiz baharat da yani. Bu ne oğlum? Bir de bütün baharatları koyuyor hani.
Finaliza com um pouco de sabão e óleo.
Tamam sonunda ne olacak? Tam marine ediyor arkadaşlar.
É importante ter feito inseminação em
Dirseğe kadar soktu onu yine bak buradan aldı böyle. Olsun ustam olsun, hala güzel.
5 vacas hindus antes disso. Depois a gente lava a chapa com água da chuva e pode entrar com nossa misturinha
Diğerlerinden daha hoş duruyor şu. Ha kolunu mu yıkadı? Abi ya çok kötü ya. Of. Abi bu insanlar nasıl hastalanmıyor, nasıl ölmüyor oğlum ya?
e caga até sua alma. Olha o molho descendo da nossa chapa que nunca viu um detergente.
Ne yapıyorsunuz oğlum siz ya? Mis gibi tavuğu bok ettiler ya. <laughs> Vallahi billahi bok ettiler ya.
3 dias no fogo, joga nossas carnes na tábua que escreveu os 10 homicídios.
Abim ne olacak şimdi o? Bunların kemikleri yok muydu la? Ha kemiksiz de.
Joga no balde do batismo.
Aa bak tamam tiftik tiftik yaptı arkadaşlar.
E é só entrar com uma pitadinha de cebola com cebola e cebola.
Tamam soğanı da koydu. Gördünüz. Kırmızı biber mi domates mi bu?
Com um pouco de laranja também. Caganeira do Hulk e é só mexer.
Onu da koydu.
Mexa, mexa bem.
Dökülüyor, yarısı gitti aşağı.
Agora é só deixar.
Ben bunu yerim diyenler yorumlara yazsın arkadaşlar. Eğer bunu yiyen varsa ben onun midesini... Kusura bakmayın bu videoda biraz fazla küfür ettim ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani küfür etmemdeki amaç, çünkü bunlar yiyorlar ya, hani ben bunları yiyenlerin midesini...
Bak bu güzel duruyor. Bak bu iyi gibi. Pilav mı bu hocam? Oy, altından sürpriz tavuklar çıkıyor. Yanmış mı hocam sanki onlar? Et mi o? Oo, et yiyorlar oğlum. Yer mi lan Anadolu çocuğu?
Hoje vim tomar um cappuccino numa cafeteira indiana.
Oy ustam. Güzel ustam.
Me encantei com o preparo deles.
Tertemiz ustam. Sütü döktü.
Vejam só, num reator nuclear. Aqueça uma panela passada de geração em geração e coloque 3 baldadas
Evet, mükemmel o. Ne yapacak? O süt mü olan? Bu süt mü acaba, kireçli su falan da olabilir yani, bilmiyorum. <laughs> Süttür ya.
siberiano. Com um vaso de planta, coloque 3 tantos bom de adubo em pó.
Sütle suyu karıştırmışlar. Ona da baharat attı ya.
Já ia me fundo da panela.
Krema mı acaba?
Isso que dá o sabor.
Krema da olabilir. Karıştır abim. Ne yapacaksın bize bugün? Menümüzde ne var?
Para as laterais da panela também, o sabor tá.
Özel sos mu getirdin hocam? Ustam özel sos mu? Oğlum oralar yanmış, oralar. Yapma onu.
Uma caneca nunca lavada, misture o cappuccino.
Özel tarifin mi ustam?
Cuidado para seu cappuccino. Agora é só colocar na chaleira da sua avó Ita.
Cappuccino. Aa, kahve yapmış oğlum. Attığı şey kahveymiş oğlum. Baharat attı sandım ben.
Vaso de planta.
Oy. Oy. Ustam güzel. Yemin ediyorum uyku açar. Bak açar. Ciddiyim, açar bu uykuyu yani. Aha. Bir kadın usta. Kadın ustanın eli lezzetlidir. Temizdir. Kadınlar daha temizdir arkadaşlar. Diğer Hindistanlı yerlere benzemiyor. Görüyor musunuz? Bak tertemiz. Bak görüyor musun? Şuralar falan tertemiz. Kadın eli değmiş ya çünkü. Bak buralar da öyle kireçli durmuyor yani. Hindistan mı acaba? Hindistan'sa helal olsun var ya. Bak kadın eli değdi ne kadar belli. Aha. Oğlum temiz lan bunlar. Bunlar diğerlerine göre farklı. Ne döktün ustam oraya? Döktü. Krema mı döktü? Dondurma mı? Ne döktüyse üstüne de bu pankekleri attı. Evet ustam. Baharat mı geliyor? Baharat geliyor arkadaşlar. Ayarlamışlar bak, baharatlar orada. Oğlum bu tatlı gibi duruyor ama. Bu tatlı bir şey değil mi? Oğlum bunlar temiz lan. Bu yenir bak. Bak bunu yerim. Hindistan'a gitsem sokakta bunu yiyenin ta... Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum. Yenebilir arkadaşlar. Üstüne baharat at bir de. Oğlum bu tatlı değil mi? Niye baharat getirdin ya? Koy artık. Koy diğerlerini. Ne? O ne lan? Oğlum çok garip lezzetleri var ya. Çok garipler. Ha baharat. Ha bak baharatları fışkırtıyorlar. Gördün mü? Bak baharatları koy abim. Koy. Hiç gram aşağı umurunda değil adam. Bu değişik bir şeye benziyor. Kesin tadı bok gibi olabilir ama en azından daha temizdi. Abi şu çok kötü ya. Bak. Iy, midem bulandı iyice ananı satayım. Arkadaşlar ben bu videoya daha fazla devam edemeyeceğim. <laughs> Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yemekleri umarım beğenmemişsinizdir. Beğendiyseniz mideniz... Daha fazla böyle video için arkadaşlar aşağıdan like atabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ayrıca Hindistan'a eğer giderseniz de bu yemeklerden yerseniz sizin ben mideniz...